Survivor'da haftanın son dokunulmazlık oyunu oynandı ve kazanan taraf mavi takım oldu. Yarışmacılar aday belirlemek için ada konseyinde buluştu. Acun Ilıcalı konseyde Ayşe hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Acun Ilıcalı sözlerine şu şekilde başladı. Biliyorsunuz ki Ayşe'nin durumu kötü. Ayak bileğinde kırılma var. Hem İstanbul'dan doktorlar hem buradaki doktorlar tedavisi ile çok yakından ilgileniyor. Bu önümüzdeki 2 hafta Ayşe'nin adaya gelmesi, tekneye binmesi, yürüyebilmesi imkansız. Sonraki zamanda iyileşebilmesi açısından bir ay yarışlara çıkmaması gerekiyor. Bu durumda da Ayşe yarışlardan bayağı geri kalacak. Sonrasında istediği performansı sergileyebilecek mi? Benim ve ekibimin kararı Ayşe'nin yarışmaya devam etmemesinden yana. Ancak ben kendisiyle birebir özel olarak görüşeceğim. Yarışmaya devam etmek isterse onun kararına saygı duyacağım. Konuşmanın ardından kararını ilerleyen bölümlerde size bildireceğim dedi ve Ayşe'nin gelemeyeceğinin sinyallerini de vermiş oldu.